Herkese iyi günler. Bugün ayın on biri, on bir Nisan Cumartesi ve otuz bir büyük ilimizde bir sokağa çıkma yasağımız var. Bu arada dün sizlerle endişe ve kaygı konusunda, korku konusunda nasıl yüzleşebiliriz, neler yapıp ne yapabiliriz diye bir dizi başlatmıştım. Şimdi onun ikinci bölümünü yapmak istiyorum. Şu anda hem Facebook hem Instagram'da canlı yayındayız. O yüzden iki kamerayı ortalayamıyorum. Lütfen yanlış anlamayın eğer size bakamıyorsam direkt. Ama bugün iki başlığımız olacak. Birinci başlığımız bugün için yukarı bakmak. <clears throat> Kendimizi korkuyla bombalandığımız bir yerde bulduğumuzda herkes için zor bir zamandır. Bunun üstesinden gelmek istiyoruz ancak bunu yapmakta zorlanıyoruz. Belki siz de böyle hissediyorsunuz. Çoğu zaman mesele görüş alanımızın odağıdır. Ne yazık ki sık sık sorularımıza gözümüzü dikiyoruz, sorunlarımıza gözümüzü dikiyoruz ve sadece Tanrı'ya böyle kısaca bir bakıyoruz ya da odaksız şekilde. Ama dikkatimizi sorunlarımıza koyuyoruz. Ama bunun tersini yapmalıyız. İyi, yüce ve güçlü olan Tanrımıza gözümüzü dikmeliyiz. Gözümüz tamamıyla onda olmalı. Ve sorunlarımızı kısaca düşünmeliyiz. Kısaca ve odaksız bir şekilde. Hayat bu şekilde hepimiz için daha iyi işler. Nereye odaklanırsak onu büyütürüz ve sorunlarımıza değil Tanrı'ya odaklanmalıyız. Bu hepimiz için geçerli. Neye odaklanırsam büyür. Aynı büyüteç gibidir zihnimiz. Gelin yukarı bakalım ve ona odaklanalım. İbraniler on iki bizim için büyük bir hatırlatmadır. Enerjimizi önümüzdeki denemelere ve mücadelelere mi odaklıyoruz? Yoksa hepimizin üzerinde olan, yani bunların hepsinin üstünde olan Tanrı'ya mı odaklıyoruz? Bunu bir düşünelim. Enerjimizi neye odaklıyoruz? Çünkü İsa imanımızın öncüsü ve yazarıdır. Ve mükemmelleştirmeye devam ediyor imanımızı. Bu nedenle düşüncelerinizin nereye yönlendirildiğini öğrenmek için kendinize sorabileceğiniz birkaç soru arkadaşlar. bir. Odağım daha çok Tanrı'da mı yoksa günlük koşullarda mı? Bunu soralım kendimize. Unutmayın, cevapları kendiniz için veriyorsunuz. Ama Tanrı kalbinizi biliyor. iki. Tanrı'ya güvenmek yerine mücadelelerim hakkında endişelenmeye mi meyilliyim? Hmm. Evet, mücadelelerimiz var ve gerçek. Bili- biliyorsunuz belki benim de çok mücadelem var. Ama soru şu, mücadelelerimin içinde Endişelenmeye mi meyilliyim, Tanrı'ya mı meyilliyim? Bu çok önemli. Ve üçüncü sorumuz, eğer olursa durumları hayal ederek korkuyu misafir mi ediyorum? Yani gelecekte ya eğer olursa diye düşünerek ve alıp başımı geleceğe giderek korkuyu mu davet ediyorum acaba? Bunu da sormamız lazım. Biz insan olduğumuz için hala benliğimizin arzuladığı şeylerle savaşıyoruz. Bu bir gerçek. Ve sadece bu değil, benliğimiz her zaman bizi iyi hissettiren ve bizim için daha kolay olan şeylere doğru sürüklenecektir. Aa, merhabalar, sorularınızı daha sonra cevap vereceğim. Çünkü şimdi bu dersi bitireyim izin verirseniz. Ama Paskalya Bayramı aa, yarın kutlanacak. Pentekost Kilisesi nedir? Bunu bir sonraki toplantımızda yapalım. İzninizle bu konuya devam edeyim. Instagram'dan sorular geliyordu arkadaşlar, o yüzden. Sadece soru cevap adına Instagram'da bir canlı yayın yapacağız. O canlı yayını anons ederiz. O zaman lütfen sorularınızı bekliyoruz. Rica ederiz. Sağ olun. Neyse, konumuza dönüyoruz. Aklımızın hayatın getirdiği öngörülmez ve belirsizliğe doğru gitmesine izin vermek bizim için daha kolaydır. Ama bunu değiştirebiliriz. İsa'ya doğru bakmamız lazım. Yukarı doğru bakmamız lazım. Bu dünyaya doğru değil. Bunu yaptığımızda zihinlerimizin aşağıdaki sorunlara takılıp kalma olasılığı daha düşüktür. Şöyle düşünün. Bir dağın tepesine çıktığınızda, aşağıya baktığınızda gördüğünüz şeyler ufacıktır. İşte böyle düşünün. Yukarıya bakmamız lazım ki aşağı baktığımız aşağıdaki düşünceler ve problemler küçülür. Yorgun olmayacağız. Bu da bize doğru bu yolda ve parkurda kalma gücünü verecek. Vazgeçmeyelim. Pes etmeyelim arkadaşlar. Bu planın sonunda hayat belirsiz olduğunda korkuyla savaşmanız için size yardımcı olacak bazı ayetlerimiz olacak. Ancak bugün nerede olursanız olun, çenenizi biraz yukarı doğru kaldırın. Çenenizi kaldırdığınızda gözleriniz de takip eder. Ve takip etmesine izin verin. Tanrı'ya, ona güvenmeyi seçtiğinizi söyleyen basit bir dua söyleyin. Korkuyla sular altında boğuluyor gibi hissetmeye başladığınızda bunu tekrarlayın. Galatyalılar beş dokuz diyor ki, iyilik yapmaktan usanmayın, yorgun düşmeyin. Gevşemezsek mevsiminde biçeceğiz ektiğimizi. İbraniler on iki, bir üçte şöyle diyor. İşte çevremizi bu denli büyük bir tanıklar bulutu sardığına göre biz de her yükü ve bizi kolayca kuşatan günahı üzerimizden sıyırıp atalım ve önümüzdeki yarışı sabırla koşalım. Gözümüzü imanımızın öncüsü ve tamamlayıcısı olan İsa'ya dikelim.
O kendisini bekleyen sevinç uğruna utancı hiçe sayıp çarmıhta ölüme kat- katlandı ve şimdi Tanrı'nın tahtının sağında oturuyor. Zihinlerimizde, aklımızda yorulup cesaretimizi yitirmemek için günahkarların bunca karşı koymasına katlanmış olan İsa'yı düşünün. Şimdi geliyoruz bugünün ikinci başlığına. Bugünün başlığı, ikinci başlığı önce teslim ol. İlk başlığımız yukarı baktı. Şimdi teslim olmaktan, boyun eğmekten bahsediyoruz. Korku çirkin suratını göstermeye başladığı zaman, ki bunu yapacaktır, İlk savunma hattımızdır. Rabbe teslim olup, ilk savunma hattımız Rabbe teslim olup itaat etmektir. Korku geldiği zaman Rabbe teslim olalım. İlk savunma hattımız budur. Ve bilin bakalım, korku içinde yaşadığımızda kim sevinir? Biz korku içinde yaşarsak kim sevinir? Manevi ve ruhsal olan düşmanımız. Korku onun oyun alanıdır. Korkuyu düşünürsek onun oyun alanının içindeyiz. Neyse ki bir saldırı planımız var bizim. Tanrı bize Efesler altı, on, on sekizde ruhsal bir kıyafet detayı verdi. Gerçek kemeri, doğruluk zırhı, esenlik müjdesinin ayakkabısı, iman kalkanı, kurtuluş kaskı, ruhun kılıcı ve dua eden bir kalple tam donanımlı olmalıyız. Uygun şekilde giyindikten sonra İsa'nın üvey kardeşi Yakup'un sözlerine kulak verebiliriz. Bunun için Tanrı'ya bağımlı ve teslim ol. Şeytana diren senden kaçacaktır diyor Yakup dört yedi. Şeytanı reddetmeye veya direnmeye başlamadan önce yapmamız gereken bir şey var. Bu ne? Şeytana direnmeye ve reddetmeye başlamadan önce tamamen Tanrı'ya boyun eğip teslim olup olmadığımızı sorgulamalıyız arkadaşlar. Tanrı'ya boyun eğmek, hayatımızı onu tamamen bırakmak anlamına gelir. Ruhsal zırhımızı tamamen yerinde ve kalbimizde duayla doluyken nihai otoriteye sahip olan, yani Tanrı'ya boyun eğiyoruz. Tüm yaşamımızı Tanrı'ya teslim ettiğimizde, hmm, bunu söylemesi kolay, yapması zordur çoğu kişi için. Ama bunu teslim ettiğimizde şeytana direnme gücünü İsa verir bize. Ve sonra tahmin et ne olacak? Şeytan kaçacak. Yine de daha henüz Tanrı'ya gerçekten boyun eğip teslim olmadan sık sık yapmaya çalıştığımız bir şey var. İlk önce şeytana direnmek ya da onu reddetmeye çalışıyoruz teslim olmadan. İrademizi, yollarımızı ve isteklerimizi Tanrı'ya teslim etmediysek şeytana direnmek zordur.
Şeytana direnmekte zorlanıyorsanız iradenizi ve isteklerinizi Tanrı'ya teslim etmelisiniz. Tanrı'ya boyun eğmek ve teslim olmak sadece ilk adım değildir. Tanrı'ya boyun eğmemiz aslında şeytana aynı zamanda direnmektir. Zayıflığımızda Rabbin gücü vardır. Doğru söyledin arkadaşım. Sağ ol. Elimizde araçlar var. Boş değiliz. Hayatımızı iyi olan Tanrımıza tam olarak vermeye yönelik adımlar atalım. Çünkü bunu yaptığımızda şeytanın bizim üzerimizde hiçbir gücü yoktur. Efesler altı, on, on sekiz. Tekrar farklı tercümelerden alıp birleştirerek söylüyorum bunları. Son olarak Rab'de, onun üstün gücüyle güçlenin. İblisin hilelerine karşı durabilmek için Tanrı'nın sağladığı bütün, bütün silahları kuşanın. Siz yapacaksınız bunu. Silahlar verildi ama sizin alıp giyinmeniz, kuşanmanız lazım. Çünkü savaşımız insanlara, yani kana ve bedene karşı değil, yönetimlere, hükümranlıklara, bu karanlık dünyanın güçlerine, kötülüğün göksel yerlerdeki ruhsal ordularına karşıdır. Bu nedenle Tanrı'nın bütün silahlarını kuşanın ki kötü günlere dayanıp gerekli her şeyi yaptıktan sonra yerinizde sağlam durabilirsiniz. Böylece gelelim, zırhımız ne? Belki biliyorsunuz ama dinleyin bakalım. Böylece belinizi gerçekle kuşatmış, göğsümüze doğruluk zırhını takmış ve ayaklarımıza esenlik müjdesini yayma hazırlığını giymiş olarak yerimizde duralım. Bunların hepsine ek olarak bunlar yetmez. Şeytanın bütün ateşli oklarını söndürebileceğiniz iman kalkanını da alın. Kurtuluş miğferini ve ruhun kılıcını, yani Tanrı sözünü alın. Her türlü dua ve yalvarışla her zaman ruhun yönetiminde dua edin ve bu amaçla bütün kutsallar için yalvarışta bulunarak tam bir adanmışla, adanmışlıkla uyanık olun. Arkadaşlar görüyorsunuz. Bunların hepsini bizim alıp kuşanmamız lazım, kullanmamız lazım. Ve burada bize şeytanın saldırılarından özgürüz demiyor, bize saldırmayacak demiyor. Diyor ki şeytanın bütün ateşli okları size gelince söndürebileceksiniz diyor. Karşı koyabileceksiniz. Yakup dört yedi, bunun için Tanrı'ya bağımlı ve teslim olun. İblise karşı direnin, sizden kaçacaktır diyor. Arkadaşlar bugünlük bu kadar.
Yarın pazar. Ya yarın ya da pazartesi günü soru cevap toplantısı yapmak istiyoruz. Pentekost nedir sorusu veya başka ne sorunuz varsa lütfen hazırlayın ve bizi takip edin. Instagram'da bizi Avrasya Pentekost Kilisesi adında takip edebilirsiniz. Eğer Telegram'ınız varsa Avrasya Pentekost Kilisesi olarak oraya da girebilirsiniz. Aynı zamanda Facebook'ta da benim şahsi Facebook'umdan da görebilirsiniz bu videoları. Rab sizi korusun. Lütfen esenle kalın. Bu dünyada olan biten, gerçek olan bu zorluklar, karanlıkların içindeyiz. Rab ışığını üzerimize tutsun her zaman ve bizleri güçlendirsin. Çünkü karanlıkta kalmak kimse için iyi değildir ve biz Rabbin çocuklarıyız. Onun çocuğu olma mirasını aldık ve onun adıylayız. İsa'nın adını almış insanlarız. O yüzden imanınızla ilan edin ki bu karanlığın, bu korkunun, bu endişenin benim düşüncemde, benim eylemlerimde yeri yoktur. İsa Mesih'in adıyla hepiniz esenle kalın. İyi günler diliyorum.